Çok böyle premium kitleye gitmeye çalışan reklam verenin bence asgari miktarda etkilendiği bir dönüşüm oldu. Dolayısıyla ben bunun uzun vadede çok hayatımızı değiştireceğini düşünmüyorum. Ama işte Trendyol mesela bu e-ihracatı çok destekliyor. Bir iki tane böyle Avrupa'ya odaklı reklam yapan müşterimiz var. Onların birim maliyetleri etkilenecek mi? Bunu göreceğiz. Dolayısıyla ben uzun vadede birinci parti verisini iyi regüle edebilen, CRM sistemini oturtmuş, kendi hedef kitlesinden benzer hedef kitleler yaratabilen, bu işi hakkıyla yapan reklam verenlerin ne Avrupa'da ne Türkiye'de etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Ama tabii ki bunu bize zaman gösterecek. Yine de senin demin söylediğin şey çok doğruydu. Bir kapanış notu gibi söyleyeyim. Bu mecralar bugün hayatımızda var, yarın yok. Bak bu kaçıncı örnek bunu deneyimliyoruz. Bir şekilde bir şey oluyor ve hayatımızdan çıkma tehlikeleri olabiliyor. O zaman alternatif mecra arayışına devam, yeni mecraları test etmeye devam. WhatsApp'tan push mesaj göndermenin önünde yine hiçbir regülasyon yok. Yine oradan hareket etmeye devam, segmente etmeye devam.